Kızım atsaydım bari.
Ay hayır ya. O hemşireyi kesmeye devam edersen onu da yapabilirim. Şaka gibisin. Gerçekten eşek şakası gibisin. Ciddi ciddi o kızın peşindesin ya.
Hadi sökül hadi fazla konuşma.
Al bakalım fakir. Borç defterin kabarıyor yalnız. Annemler mevzuyu çakarsa o zaman faiz konuşur ona göre.
Eyvallah canım hadi.
Ha bu arada o kızın anneme yaptıklarını unutma. O kızı ailecek sevmiyoruz biz.
Kesinlikle. Hiç sevmiyoruz.
Hayır tamam vazgeçtim, kliniğe yatmasın ama oğlumuz büyük bir boşlukta ve ben içkiden daha kötü alışkanlıklar edinecek diye korkuyorum artık Agah.
Sen ne diyorsun Şeniz? Şimdi bir de bu çıkmasın başımıza. Eşek kadar adam. Hesaplarını dondurdum. 5 kuruşsuz bıraktım. Bak görüyor musun? İnadı inat. Adım atıyor mu şirkete? Sen de buraya gelip bana ağlamayacaksın. Alacaksın bu herifi karşına, oturup anne olarak konuşacaksın Şeniz.
Ben değil Agah, sen. Ben diyorum ki sen bu çocuğu alıp birkaç gün bir yere mi gitsen? Şöyle erkek erkeğe, baba oğul. Şöyle bir iş gezisi olsa mesela. Hem işe de motive olurdu, ne güzel olurdu.
Ne yapayım ben şimdi? İş gezisi mi icat edeyim Şeniz? Haftaya çok önemli Rusya'dan misafirlerim geliyor. Gel.
Agah Bey, haftaya programınızda önemli bir değişiklik oldu. Rus misafirleriniz Ankara ihalesi sonrasında geleceklermiş.
Ayfer Hanım yalnız özel bir şey konuşuyorduk biz.
Bir dakika Ayfer Hanım, bir dakika. İhale haftaya değil miydi?
Evet Agah Bey, ama siz katılamayacaktınız.
Katılıyorum. Söyle pilota Ankara'ya uçuyoruz haftaya. Baba ol.
Ne güzel denk geldi.
İyi olacak, iyi. İyi olacak Şeniz.
Teşekkür ederim Agah, teşekkür ederim.
Kızım, şu camı açıver de havalansın. Elindeymişken camı da siliver bari. Yağmur alıyor o pencereler.
Sen haklısın. Kaçmayacağım.
Anne ya. Koluma bir kramp girdi galiba. Yapamıyorum ya. Lütfen sen yap hadi.
Girmiştir tabii.
Şu ne istediğine dikkat et konuşmasını ablama da mı yapsan acaba ha anne?
Konuşmak istiyorum. Ve dinlemek. Ama burada değil. Onun yanında değil.
Bu dediğini unutma.
İçime doğuyor biliyor musun? Bu Ankara seyahati hepimize çok iyi gelecek.
Hı hı.
Her şey hazır mı? Tamam, geliyoruz.